Bir pazarcının samimi yolculuğu. Bandırma'da ikamet eden Kara İbrahim lakaplı İbrahim Avcı yirmi yıldır pazar tezgahlarında vatandaşlara hizmet veriyor. Bandırma'nın Doğapınar Mahallesi'nde her pazar günü kurulan pazarda yirmi yıldır tezgah açan İbrahim Avcı, taze ve uygun fiyatlı ürünleriyle köylülerin güvenini kazanmış durumda. Kara İbrahim lakabıyla mahallede bilinen İbrahim Avcı, üreticiden tüketiciye sebze ve meyve ulaştırarak hizmet ediyor. Avcı'nın tezgahında bu hafta salkım domates otuz T L, normal domates yirmi beş T L, Charleston biber kırk T L, patlıcan otuz T L, yeni mahsul kiraz paket olarak yetmiş T L, armut altmış T L'den satılıyor. Kayısının kilosu yüz on T L'yi bulurken bu yıl don vurdu ondan pahalı diyen Avcı, yeşil fasulyenin kilosunu da yüz yirmi T L'ye kadar çıktığını ifade etti. Limon ve İran karpuzu ise elli T L'den alıcı buldu. Pazardaki en uygun ürünlerden biri ise yirmi beş T L ile salatalık oldu. Meyvelerde elma ve portakalın kilosu kırk T L civarında satılıyor. Pazarcı İbrahim Avcı yirmi yıldır sürdürdüğü bu işi gönülden yaptığını belirterek her pazar sabah erkenden gelip tezgahımı açıyorum. Vatandaşımız kaliteli taze ürünleri buradan seçerek alıyor ve evine güvenle götürüyor dedi. Köyün Bandırma şehir merkezine yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta olduğunu vurgulayan Avcı, bazı vatandaşlar merkeze gidip alışveriş yapamıyor, taşıması da zor geliyor. Buradan almak onlar için daha kolay ve pratik. Bir de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Doğapınar'daki pazar yalnızca alışveriş noktası değil, aynı zamanda köy halkının sosyal buluşma alanı olma işlevini de sürdürüyor.